Bu kadar yakınımda olan insanlar videoyu izlemiyorsa bu videoyu izleyenler kim?
Bu gece zararlıyız.
Var. Ben onu alırsam çok mutlu olabilirim.
Bir yere gitmemeye kararlıyız.
Destekçilerin bile bir milyon yaptığı bir ortamda benim hediye atasım gelmiyor şu anda. Bu gece zararlıyız, bu gece karlıyız, bu gece bu gece kapalıyız. Uzun zamandır dönmüyordum. Selamünaleyküm YouTube. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün aslında pazara çok var ama ben bugünden videoyu çekmek istedim. Çünkü malum ayın son günleri. Son günlerde de uygulamalar, yayın platformları, işte yayıncılar, herkes başka şeylerin derdine düşüyor. Dün olan bir şeyi anlatacağım size arkadaşlar. Dün bir mekanda altı kişi arkadaşlarla oturmuşuz. Sohbet, muhabbet falan filan. Bu arkadaşların hepsi de böyle yakın olduğumuz insanlar, sık görüştüğümüz insanlar. Bir ara sordum. Dedim ki ya dedim pazar günkü videoyu izlediniz mi falan filan. Baktım ses yok. Öbüründen ses yok. Öyle böyle derken dedim şu telefonları bir çıkarın bakalım. Allah'tan abone olmuşlar yani. O kadarını yapıyorlar. Ama sağ olsunlar hiçbirisi videoyu izlememiş. Ben de merak ettim. Dedim ki arkadaş bu kadar yakınımda olan insanlar videoyu izlemiyorsa bu videoyu izleyenler kim? Sizin alnınızdan öpmek istiyorum arkadaşlar. Hele ki bu video yayınlandığı gün direkt yayınlanır yayınlanmaz izleyenler, paylaşanları daha da bir öpüyorum. Hazır konusu açılmışken arkadaşlar ay sonundan birçok uygulamada malum herkes kota derdine düşüyor. Yapanlar var, yapamayanlar var falan filan. Bazen arkadaşlarımıza diyoruz ki işte ofiste toplandık veya şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, gelmek ister misin falan filan. Bazı arkadaşlarımız diyor ki işte gelirim ama kotam eksik, işte kotamı yapmam lazım falan filan. İyi güzel, sen kotanı yap, devam et. Bazı arkadaşlarımız da oluyor yanımızda. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela sizinle herhangi birinizle hiç yüz yüze görmemişim, etmemişim, kimsin nesin bilmem. Yarın öbür gün bana küfür mü edeceksin, nankör mü diyeceksin, haram mı edeceksin bilmem. Farz et ki e, her istediğinizi geldim yaptım ki şöyle yazışmalar çok var. WhatsApp mesajlarımı açsam son altı ayda sadece P K gününde ve ayın son gününde veya işte son üç beş gününde mesaj atan arkadaşlarımız var. Mesela diyor ki bu ay kota yapamadım, şu kadar atar mısın? İşte P K'm var, şunu atar mısın? Ara sıra diyorum ki arkadaş galiba son bir iki aydır bu arkadaşımızın bu lafı haricinde hiçbir iletişimimiz olmadı galiba deyip şöyle bir mesajları yukarı kaydırıyorum. Bir bakıyorum son altı ayda gerçekten bir gün bile böyle nasılsın, iyi misin, ben diyeyim, sen nasılsın deyip kesme yok. Ha, bazıları soruyor sağ olsunlar ama beş dakika sonra gene arkasından aynı şey geliyor. İşte nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın? İyi, ben de ne yapayım işte P K'ya hazırlanıyorum falan filan. Veya ne bileyim işte nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın? İyi ya ne yapayım işte ay sonu şu kadar eksiğim kaldı işte yardımcı olabilir misin? Yani döngü hep kısır döngü. Ama bir de bazı arkadaşlarımız var ki aynı ortama giriyoruz, her gün görüyoruz, ne bileyim işte bir sıkıntısı, ihtiyacı olduğu zaman yapabildiğimiz ne varsa yapıyoruz. Tabii ki o tarafla bu taraf bir değil arkadaşlar, kusura bakmayın. Siz de aynı şekilde her gün görüştüğünüz bir arkadaşınızla hiç görmediğiniz bir arkadaşınız durup dururken bir anda ortaya çıkıp da bana şu kadar para verir misin? Hatta borç da değil. Direkt bu parayı bana verir misin dediği zaman nasıl bir tepki verirsiniz? Siz kendinizi benim yerime koyun, destekçilerin yerine koyun, empati yapın. Destekçi demişken şuraya da gireyim ya. Bugün arkadaşlar Miko'da gezmeyeceğim. Çünkü Miko'da malum yayıncıların çoğu sayesinde birçok destekçimiz bir milyon kotasını aşmış durumda. Birçok yayıncının yapamadığı kotaları destekçilerimiz yapıyor. Maşallah diyorum onlara da, helal olsun. Büyük emek yani. <laughs> Tabi burada yayıncıların da büyük payı var. Tahminimce şöyle işte o atılan bir milyonun üç yüz K'sına baktığımda muhtemelen yayıncılar atmıştır. Hatta belki beş yüz K'sına. Tamam, destekçiler yeri geliyor birbirlerine jest yapıyorlar, atıyorlar falan. Hani biz de bazen bir arkadaşımız diyor ki işte şunu atar mısın falan. Yayıncı olmasa bile attığımız oluyor falan filan. Ama bu bambaşka bir şey bence. Çok da fazla yorum yapmaya gerek yok. Birçoğu tanıdığımız insanlar. Ama ben şahsen düşünüyorum. Yayıncı değilim. Bana niye insanlar bir milyon atsın? Veya ben yayıncı olmayan birisine niye gidip beş yüz K atayım? Ben şahsen bir anlam veremiyorum. Ama yayıncı arkadaşlarımız demek ki seviyorlar yani destekçilere kota yaptırmayı. Helal olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Tabii arkadaşlar bu gibi platformlarda menfaat ön plandadır genelde, yüzde doksan dokuz diyeyim. yüzde bir tabii ki insanlar çıkabiliyor. Fakat genelde burada para kazanıldığı için e, insanlar iletişimlerini, ilişkilerini veya arkadaşlıklarını genelde menfaat üzerine yapıyorlar. Kaç tane büyük yayıncının kalkıp da hiç hediye atmayan destekçisiyle sevgili olduğunu veya evlendiğini gördünüz? Ben şahsen göremedim gibi bir şey. Belki bir iki tane vardır, yalan söylemeyeyim. Bize denk gelmemiştir. Ama genel itibariyle bakıyorsunuz ya top bir ile ya top iki ile ya işte atabilme ihtimali olan insanlarla genelde sevgili oluyor insanlar. Veya işte buluşma olduğu zaman falan filan insanlar görüşelim dediği zaman birebir birbirlerinden hoşlanmıyorlarsa onun haricindeki görüşmeler genelde menfaat üzerine oluyor. Siz de anlıyorum arkadaşlar, siz de para kazanmak istiyorsunuz veya destekçiler siz de kendinize göre bir menfaat arıyorsunuz. Menfaat derken şöyle, yani birinin birinden menfaati olması için illaki o kişinin o kişiye para vermesine gerek yok. Bu sevgi olabilir, ne bileyim işte duygusal açlık olabilir, iltifat açlığı olabilir veya işte ego yapmak isteyebilir, karşı tarafın övmesini seviyor olabilir. Belki sosyal hayatında bunları yaşayamayabiliyor olabilirler. Ama şöyle bir şey var, benim anlam veremediğim şeylerden bir tanesi de şu. Sanal ortamda baktığınız zaman birçok böyle destekçi, işte TikTok'ta yargıç derler, işte diğer platformlarda destekçi derler falan filan. Yani bu sıfata sahip olan kişiler genelde işte işi gücü yerinde olarak gördüğümüz, ne bileyim işte belli bir geliri olduğunu düşündüğümüz insanlar. Fakat ben düşündüğüm zaman arkadaş ben bu kadar holdingim yok, bir şeyim yok, ben işte bir ajans diyerek geçiyorum. Ben ajans işiyle uğraşırken yayıncılığa bile zamanım kalmadığı için ben yayıncılığı artık bıraktım diyorken ben düşünüyorum günde on saat ben nasıl yayın yapabilirim? Yapamıyorum yani. Hani günde bir saat iki saat, o da böyle işte ara sıra insanları bir göreyim, selamlaşayım veya işte kafam atmıştır açayım şurada işte uzanırken iki açayım. Hani bunları yapabiliyorum ama günde sekiz on saat birçok yayıncının yapmadığı saat kadar yayını yapabiliyorlar. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Size de helal olsun. Bir de şöyle bir şey var. Bu video biraz saplamalı oldu, kusura bakmayın ama bizim çektiğimiz YouTube videolarında bazen konuk alıyoruz. Malum geçen hafta söylemiştim. Bir konuğumuz yorum yapmış, arkadaşlar bana küsmüş falan filan demiştim. Biz bu videoyu çektikten bir gün sonra Miko'da bir olay çıkmış. O ona girmiş, bu buna girmiş falan filan. Dediğim gibi konukların söylediği şey konuyu ilgilendirir. Söylenen kişiyi ilgilendirir. O onların arasındaki şey. Fakat videoyu çektikten bir gün sonra o olay olmuş. Pazar günü de bizim videomuz yayınlanmış. Sanki ben o olay üzerine bu videoyu çekmişim gibi bir durum olmuş. Öyle de bir şey yok ama dediğim gibi çok da umurumda değil arkadaşlar. Zaten şöyle bir şeyimiz var. Biz konuk olan arkadaşlarımıza belli bir kağıt imza atıyoruz. Yani bu senin sorumluluğunda olan bir şeydir. Yarın öbür gün bu videoyu kaldırmayacağına veya işte ne bileyim herhangi bir şekilde davacı olmayacağına dair biz bu imzaları attırıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir derdiniz, sıkıntınız varsa hiç sıkıntı yok. Alıp görüntüleri verebilirsiniz. İsteyen istediğine davayı açabilir. Biz de kapı gibi kağıdımızı koyarız, deriz ki buyur muhatabın konuk. Ha, konuklarımızı bu kadar ortaya atma sebebim de şu. Çünkü zaten hepsi birebir tanıdığım, ettiğim, zaten gerçek hayatta yapabildiğim ne varsa yaptığım insanlar. Siz o insanların peşine düştüğünüz zaman emin olun ben de bir yerde karşınıza çıkarım.
Biraz da uygulamalara gelelim demiştik. Gelemedim. O arada başka bir şey girdi araya. Bazı uygulamalarda şöyle şeyler oluyor. Benim YouTube videomu kayıt alıp da uygulama yöneticilerine şikayet edenler oluyor. Arkadaşlar ben geçmişte iki sene uygulamada yöneticilik de yapmış bir insanım. İşin ajans kısmında yayıncı, chatter, yönetim, destekçi her kısmında bulunmuş bir insanım. Şöyle bir dünya yok. Siz benim YouTube'daki bir videomu alıp da herhangi bir platforma şikayet ettiğinizde bunun karşılığında bir sonuç alamazsınız. Bunun karşılığında bir yaptırım uygulayan uygulama varsa zaten benim uygulamayla da işim olmaz. Ben burada hiçbir uygulamayı şimdiye kadar kötülemedim. Aksine sizden para almadığım halde uygulamalarınızın reklamını yapmış oldum. Ben burada bütün uygulamaları tanıtırken hepsinde ne nedir ne değildir falan filan hepsini anlatırken uygulamalarında kalkıp bana sen YouTube kanalında neden böyle diyorsun, neden şöyle yapıyorsun veya insanlar neden böyle demiş diye sorgulama hakları yok arkadaşlar. Çok sıkıntısı olan varsa bana yolu gösterir. Ben de eyvallah derim, tasımı tarağımı alır yürür giderim. Hiç sıkıntı yok. Ama uygulamalarında şunu artık anlaması lazım arkadaşlar. Eskiden bundan yıllar öncesinde uygulamaların hepsinde şöyle bir sistem vardı. Yani şu anki ajans kafası, işte şirket açmalar bilmem ne, işte ekip kurmalar falan filan bunlar olmadan önce herkes şahsi olarak üç kişi beş kişi topladığı dönemlerde uygulamalar zaten diyordu ki sadece benimle çalışabilirsin. Şu anda da bunu diyorlar ama benim yapmaya çalıştığım şey dışarıdaki dünyayı gösterip bu işin çok daha fazla büyüyebileceğini, yapabilen insanların kendi alanında ilklere imza atabileceğini göstermek. Bunu da yaptım arkadaşlar. Yapmaya da devam ediyoruz malum. Madem sizin de aklınıza gelmişti, daha önce resmi olsaydınız, daha önce YouTube kanalı açsaydınız, daha önce farklı platformlarda çalışsaydınız demek ki benim aklıma gelmiş, ben yapmışım. Uygulamalardan da şunu istiyorum. Evet, siz sizinle çalışan ajansların başka yerle çalışmasını istemiyorsunuz, doğru. Fakat yapabilen varsa, paraya kıyan varsa, ekibini büyüten varsa, ben bu işe yetişebiliyorum, sosyal hayatımdan, özel hayatımdan feragat ediyorum, ben bu işe odaklanıyorum diyen varsa, şekil bir A, herhangi bir özel hayatımda kalmadı. Eee... <laughs> Çalışsın arkadaş. Farklı platformlarda çalışsın. Ha bak, etik kuralları vardır. Uygulamaların kuralları vardır. Bunlara bir şey demiyorum. Ama ben kalkıp da atıyorum Miko'daki bir adamı Bigo'ya götürmüyorsam veya işte A'daki B'deki götürmüyorsam, Instagram'da orada burada reklam açıp ayda bilmem kaç bin lira reklam parası verip de sadece Instagram'a bakan bir eleman tutup da o kişiye para ödeyip de yeni yayıncı buluyorsam bana karışma kardeşim. Ben ister A uygulamasına vereyim, ister B uygulamasına vereyim. Fakat senin olduğun uygulamanda da aynı şekilde atmaya devam edeyim. Ki geçtiğimiz ay, yani bu ay söylenmez ama dile getirmek lazım ara sıra. Çünkü söylemediğin zaman fazla mütevazilik seni eziyor. Bu ay Miko'da attığım hediye bir milyonu bulmuş. Arkadaşım bir milyonun T L rakamına bak, Türkiye şartlarına bak. Ben sizin uygulamanıza belli bir yatırım yapıyorsam siz de bir zahmet benim dışarıda yaptığım yatırımlara, size zarar vermeyen yatırımlara karışmayın istiyorum. Bu benim en doğal hakkım olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün biraz sistemli bir video çektik. Bugün konuk monuk da almadım. Normal şartlarda kafamda bir iki konuğum vardı. Onları davet edecektim falan filan derken bugün de böyle geçsin. Çünkü destekçilere, yayıncılara, uygulamalara bazı sistemlerim var. Zaman zaman bunları dile getireceğim. Kimse mükemmel değil. Hepinizin e, açıklarını veya yanlışlarını sizlere söylediğim zaman bu sizin daha iyi olmanız için. Siz de benim bir yanlışım varsa siz de yoruma yazın. Instagram'dan bana yazın. Her tarafta yukarıda defalarca kez Instagram adresimi yazıyorum. Deyin ki arkadaş sen şurada şunu yanlış yapıyorsun. Eyvallah, ben oturur kendimi sorgularım. E, bakarım ya daha iyi yapabileceğim bir şey var mı? Değiştiririm gerekirse. Bunları yaparız. Ama siz de lütfen yanlış olduğunuz tarafları veya gelişebileceğiniz tarafları veya hatalı olduğunuz yerler varsa söylediğim zaman bunları kabul edin.
Arkadaşlar bugün başka platformları gezeceğim. TikTok'u gezeceğim mesela bugün. Destekçilerin bile bir milyon yaptığı bir ortamda benim çok hediye atasım gelmiyor şu anda. Demek ki yayıncılarımız oldukça çok kazanıyorlar ki herkesi milyonlara taşıyorlar. Bazı yayıncıları hatta gördükçe sevgili Gülistan'ı eskiden göstermiştik arkadaşlar. Sevgili Gülistan'ı tebrik eder oldum çünkü neyse o. Yani arka planda bir şeyler çevireyim, şunu yapayım, bunu yapayım değil de olduğu gibi çıkıyor, yardırıyor, gidiyor yani. Helal olsun Gülistan. Hadi bakalım yayın gezme bölümüne. Evet arkadaşlar, bugün TikTok'ta gezeceğim. Saatimiz erken. Saat öğleden sonra iki buçuk. Malum TikTok'taki yayınlar genelde akşam işte on on bir gibi veya daha sonrasında başlıyor işte fenomenleri falan filan açtığı saatler. Fakat bu saatlerde bakalım kimler oluyor, kimler geziyor. Size öncelikle TikTok hesabımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen hemen herkes artık ben izlemiyorum, ben kullanmıyorum dese bile hemen hemen herkes TikTok'ta hesap açmış durumda. Malum artık yeni Instagram gibi bir şey oldu. Ekranda gördüğünüz gibi TikTok'taki hesabım da aynı. Mustili her yerde aynı. Size zahmet burada da takip edin. Burada ne yapıyoruz? İşte son zamanlarda YouTube'a odaklandığımız için YouTube haricinde video atamıyorum. Fakat YouTube'da yayınlanan videomuzun teaserını kısa kısa atıyorum. Ha, öncesinde bazı çektiğimiz videolar vardı. İşte TikTok olduğu için böyle saçma sapan bazı şeyler çektiğimiz oldu yani. Onlara bakarsınız. Şimdilik ben göstermiyorum. Tek tek girin. Tabi hazır girmişken takip de edin. Hatta videoları izledikten sonra da beğenip böyle işte iyi olmuş kötü olmuş falan bir yorumda yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar şu anda herhangi bir yayına girip sağ üst taraftaki işte butona tıkladım ve yayında olanları gördüm. En tepeden şöyle bir tıklayacağım. Mesela yüz elli kişi varmış bu yayında. Girelim bakalım ne yapıyor. Sinem diye birisi. Şöyle bir tıklıyorum profiline, dokuz yüz kırk iki K takipçisi varmış. TikTok'ta da şöyle bir şey var. Yani birçok insan ya dokuz yüz K'larda ya bir milyonda. Yani bu işin niye on milyonu yok veya ne bileyim bu işin niye daha aşağısı yok. Böyle tam böyle fenomen oldu olacak denen kişiler hep bu aralıklarda geziyorlar. Veya işte hani onlar için tabii fenomen olmuşlar ama ben şahsen geçen gün bir ortama girdik. otuz tane falan TikTok fenomeni arkadaşımız vardı. Şöyle baktığımda bir veya iki tanesini ya tanıdım ya tanıyamadım. Demek ki dedim ben bu ortama çok uzağım dedim. Bu arkadaşımızı inisiyatif kullanıp geçiyorum arkadaşlar. Çünkü zaten onda yayınla çok alakası yok. Şimdi arkadaşlar kaydırıyorum. Herhangi bir yayına düşüyorum. Şu anda bir yayına düştüm. Anladığım kadarıyla bu yayında takipçi kasıyorlar arkadaşlar. Herhalde hediye atanlara takipçi kasıyorlar. İsterseniz bir deneyelim. Ben çok tasvip etmiyorum bunu ama yine de bir bakalım. Mesela şu anda ben baktım yirmi dört nokta yedi K e, takipçim gözüküyor TikTok'ta. Ben şimdi bu arkadaşımıza atıyorum yüz jetonluk bir hediye atacağım. Bakalım ne olacak. Şurada yüz jetonluk bir hediye var. Attım, bakalım ne diyecek arkadaşımız. İzleyelim.
Musti o nasıl bir giriş? Musti yayını yeni açtık daha, dur sakin. Musti hemen ekranları alacağım arkadaşlar.
Daha dur diyor, sakin diyor.
Öncelikle şurayı bir ayarlayayım.
Bu arkadaşımız herhalde sistemini yeni açıyor.
Katılıyoruz arkadaşlar. Chat'in en hızlı
Musti'yi ekrana alacağım diyor. Bakalım ekrana alıp ne yapacak? Bize nasıl bir etkisi olacak?
Mustili hemen ekranlara alıyorum. Arkadaşlar Mustili'de toplu takip olacak.
Evet.
Herkes sohbete dahil olsun. Bir kere selam yazacağız. Bir kere
Şu anda profilime tıkladı arkadaşlar. Toplu takip olacak diyor. Bakalım ne oluyor.
olayımız her zaman bu arkadaşlar.
Hatta ben şöyle yapayım. Olayı biraz hızlandırayım, coşturayım. Şöyle bir iki yüz daha atayım.
Bir yüz daha gönderdim. Üzerine bir tane daha atıyorum.
Hemen Musti'de bir toplu takibe başlayalım. Musti sakin, Musti dur bir dur dur ekranlara bir yansı ondan sonra. Arkadaşlar Musti burada. Herkes Musti'yi takip etsin. Takipçilerinden on alıp gelsin.
Hadi dedim bakalım.
Musti'de toplu takip var. Herkes Musti'yi takip ediyor. Takipçilerinden on alıp geliyor abi. Musti ekranlarda abi. Musti'yi herkes takip etsin. Takipçilerinden on alıp gelsin abi.
Sahnedeyiz.
Musti'yi takip et, takipçilerinden on al gel. Bak yayının en büyük destekçisi şu an kendisi. Kendisinden başka hediye
üç yüz jetonla yayının en büyük destekçisiyiz şu an arkadaşlar. Bakıyorum benden başka atan yok. Ama yayında üç yüz otuz kişi var.
ekranlara da yansıtacağım. İzleyicilere tıkladığınızda birinci sıradaki Musti'nin üzerine tıklıyorsunuz abi. Musti'nin
yirmi dört nokta yedi idi. Çocuğun ekranından kendimi gördüm. yirmi dört nokta sekiz olmuş. yüz kişi geldi takip.
ekranları bu şekilde taşıyacağım. Musti'yi takip et, takipçilerinden on al gel abi. Musti'de
Şöyle bir şey yapıyorlar. Beni takip ettiriyor ya. O kişiler giriyor. Beni takip eden kişilere giriyorlar. En son takip edenleri görüyor doğal olarak. Oradaki ilk on kişiyi takip ediyor. Herkes birbirini takip etmiş oluyor. Arkadaşlar baya baya takip ettirmeye başladı.
sandıkları açıp bedava jeton kazanabilirler.
Sanki düşüncem değişmeye başladı. Buradan takipçi kasılıyormuş. <laughs> Ben şöyle bir ufak bir şey daha atayım bakayım ne yapacak. Bir tane daha atıyorum. Bir yüz daha attım, dört yüz oldu. Bakayım ne yapacak.
Musti abi geleceğim.
Şu an chat'tekiler dört yüz yirmi üç kişi var chatte. Kimi gösterirse onu takip ediyorlar. Evet, yirmi dört nokta sekiz arkadaşlar. Yaklaşık yüz kadar takipçi gelmiş. Demek ki yüz jeton da atsanız, beş yüz jeton da atsanız yüz civarı bir şey geliyor. Şu an çünkü bu yayında iki yüz yirmi beş kişi var. Yarısına takip ettirebilmiş demek ki. Bu yayında fazla oyalandım arkadaşlar. Size en azından sistemi gösterdim. Kaydırıyorum. Dama çıkmış bir arkadaşımız geldi. Geçiyorum. Bu arkadaşlar konuşuyorlar. P K yapıyorlar. Geçiyorum. P K olmayan sakin bir yayına bakacağım. Yine takipçi yayını. Demek ki gündüz vakitlerinde genelde takipçi yayınları var arkadaşlar. Gelmişken bu arkadaşımıza da bir yüz jeton atacağım. yirmi dört nokta sekizden bakalım kaça çıkaracak bizi. Ama kalmayacağım. Kaçacağım hemen. Attım yüz jetonu kalbi.
Ne geldi? Musti'den bir kalbin ellerimde geliyor. Musti, ekran alacağım seni.
Heh.
Mustili hesabını ekleyelim. Kuaför Haldun abi hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, şu an bizi ekrana aldı. Oradan bakacak kaç kişi takip edecek diye. yirmi dört bin sekiz yüz yirmi altı gözüküyor. Bakalım bu arkadaşımızdan ne kadar gelecek. Ben yine kaçıyorum yayından. Normal bir yayına girip sohbet muhabbet edeceğim derken bir daha kaydırdım. Yine takipçi yayını. Arkadaşlar şu an habire bize takipçi yayını denk geliyor. Şöyle bir iki tane daha kaydıracağım. Tövbe bismillah. Arkadaşlar yayın gezerken bir nokta sekiz milyon takipçili bir arkadaşımıza denk geldim. Bu arkadaşımıza şöyle bir K'lık bir hediye atalım. Bakalım nasıl bir reaksiyon gelecek. Altın madeni diye bir hediye varmış. bin jeton değerinde. Gönderiyorum, bakalım nasıl bir reaksiyona girecek.
Abi şeref verdin. Mustafa abi geldi. Mustili abi. Allah razı olsun, şeref verdin abi.
Eyvallah eyvallah cümlemizden.
Allah altın altın maden on katı nasip eylesin inşallah.
Evet arkadaşlar, TikTok'ta son bir yayın daha gezeceğim. Ondan sonra gideceğim. Şöyle gezerken Siyah Peri diye bir arkadaşımız çıktı karşıma. Kendi kendine şarkı söylüyor. Şöyle bir dinleyelim.
Ağlama, netleştirdim artık son kararımı, size ödettireceğim bütün zararımı. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasıl?
Bu yayında şu an arkadaşlar otuz yedi kişi var. Chat'te ee, pek bir sohbet muhabbet yok. Muhtemelen yeni açmış. Direkt böyle bir hediye attığımız zaman bakalım ne olacak, nasıl bir şey olacak. Küçükle başlayacağım bu sefer. iki yüz jetonluk bir gözlük var. Onunla başlayacağım.
Aa, Musti, Musti teşekkür ederim. Musti gözüme niye gelmedi gözlük?
Gözüme niye gelmedi gözlük?
Niye gelmedi gözüme?
Bu arkadaşı alıp başka bir platformda yayıncı yapmam yok mu?
Bu gece zararlıyız. Bir yere gitmemeye kararlıyız.
Ben seni bir takip edeyim en iyisi.
Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Bir tane daha atayım gözlük.
Bu gece zararlıyız. Bir yere gitmemeye kararlıyız.
Ya bu nasıl bir şarkı söyleme şekli ya?
Yolumuzdan. Hmm, Musti teşekkür ederim. Gördüm şimdi. Teşekkür ederim. Bu gece zararlıyız. Ay donuyor muyum?
Yalnız şarkı hipnoz etmeye başladı bak. Tüh, P K attı. Ne güzel kendi kendine böyle bir şeyler anlatıyordu ya.
Bir yere
P K.
Devam ediyor.
gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Sen iste
P K bende çıkmıyor ha. Şimdi çıktı.
<laughs> Bir yerden sonra sinir bozucu olmaya başlıyor.
kardeşim.
Hediye atayım da bir daha söylesin.
Yenmemiz gerekiyor.
Bu şarkı söylerim yoksa.
Şey, hatta dur chat'e diyeyim ki şarkıyı dur.
Sude hoş geldin. Ay ben
Bu gece zararlıyız. Bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Geliyorlar.
Ben söylemeye gerek kalmadan o zaten söylemeye başladı.
Yolumuzdan aralıyız.
Bir şey söyleyeceğim.
Değme
Sanki böyle e, cinli bir ortama düşmüş de sürekli böyle nas felak okuyan bir insan gibi <laughs> tutulmuş şu anda. Gözümün önüne korku filmi geldi.
yapıyor sürekli.
Vallahi görüyor musun canım, o win'i
Devam et, devam et. Söyle, söyle.
Altıda kaldı.
almaya gelmişiz gerçekten.
Dur ben bir hediye atayım da söylesin bari.
Gerçekten gelmişiz o win'i almaya. Ben kararlıyım.
Bu gece zararlıyız. Bir yere gitmemeye karar.
Alırım dedim, alırım.
Musti, Musti teşekkür ederim. Musti winlerimi vermeyecek.
Siyah peri bundan sonra sendeyim.
Lütfen.
Şey,
Bu gece
Yenilmeyeyim
şarkıya devam et değil mi?
zararlıyız.
ben bunda.
Bir yere gitmemeye kararlıyız. Ne diyorsun? Değme kardeş yaralıyız.
Yenileceğim senin yüzünden. Winlerini almam.
Şu şarkı yerine bir tane dua okusaydım var ya şu an cennetteydin ha. <laughs> Aynı cümleyi belki yüzüncü kez söyledi yayına girdiğimizden beri. Benim psikolojim bozulmaya başladı. Ama son bir kez şarkıyı söylemesini isteyeceğim ya.
Musti'yi tanıyor musun?
Şarkıya devam ederim. Bu gece zararlıyız. Bir yere gitmemeye kararlıyız.
Arkadaşlar ekranları beğenelim lütfen.
Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Bakın görüyorsunuz Musti'ye.
Bu gece zararlıyız. Bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Arkadaşlar içine kadar şarkı söyleyeceğim.
Hayaletler sarmış etraf.
<laughs> Vallahi benim sinirim bozulmaya başladı. Seni Miko'ya alacağım. Seni düşmanlarıma salacağım.
Karar
<laughs>
Dayanamadım yemin ederim arkadaşlar beğenin.
vereceğim bütün zararımı. Bu gece zararlıyız.
Dolardan ama alırsam çok mutlu olabilirim.
Bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız. Bu gece zararlıyız.
Ya susar mısın?
Bir yere gitmemeye kararlıyız.
Sus hayatım.
<laughs> Harbi psikolojim bozuldu.
Cengiz teşekkür ederim. Arkadaşlar beğenin.
Ben, ben çıkıyorum arkadaşlar. Bugünlük TikTok maceramız bu kadardı. Bu gece zararlıyız. Bir yere gitmemeye kararlıyız. Bu gece kararlıyız. Bir yere gitmeye zararlıyız. Bu gece zararlıyız. Bu gece karlıyız. Bu gece bu gece kapalıyız. Evet arkadaşlar, bugün kısa video olacak dedik. Harbiden kısa video oldu. Yeter artık. Kapanışı yaparken yayından destekçi kaçıran, hayatından destekçileri kaçıran arkadaşlara seslenerek kapatıyorum arkadaşlar.
Arasan da beni çok geç kaldı heveslerim kursamda lütfen.